Molla Hüsrev Hazretleri, Hanefi mezhebi fıkıh alimi, Osmanlı Devleti'nin üçüncü şeyhül İslamı ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası. İsmi Muhammed bin Feramuz bin Ali Rumi'dir. Sivas ile Tokat arasındaki Kargın köyünde doğdu. Doğum tarihi bilinmemektedir. Babası bir Fransız subayı Müslüman olmuş, kızını Osmanlı emirlerinden Hüsrev adında bir zata vermiştir. Babasının vefatı üzerine eniştesi Hüsrev Bey'in yanında yetişti ve Hüsrev Kayını diye çağrıldı. Daha sonra Kayını kelimesi de kaldırılıp Molla Hüsrev adıyla meşhur oldu. 1480 Hicri 885 yılında İstanbul'da vefat etti cenaze namazı Fatih Camii'nde kılındıktan sonra Bursa'ya götürülüp, Emir Sultan Hazretlerinin doğusunda kendi yaptırdığı medresenin bahçesine defnedildi. Mezar taşında, Menbağı ilmi hüner, varisi ulumi hayril beşer, fazılı hurşidi eser, sahibi dürer vel gurer, Mevlana Muhammed Hüsrev yazılıdır. Burhanettin Haydar Hirevi Hazretleri ve zamanının diğer alimlerinden ilim tahsil etti. Tahsilini tamamladıktan sonra Edirne'de Şahmilik Medresesinde ve sonra da kardeşinin vefatıyla boşalan Çelebi Medresesinde müderrislik yaptı. Sultan II. Murat Han devrinde Varna Savaşı'ndan önce 1429 Hicri 832 senesinde kadı askerliğe tayin edildi. Molla Hüsrev Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet Han tahta geçince de bu göreve devam etti. Memleketi iç ve dışta huzura kavuşturduktan sonra Sultan II. Murat Han tahttan çekilmiş, yerine oğlu Sultan Mehmed'i oturtmuştu. Ancak düşmanlar sultanı çocuk yaşta görüp bir takım huzursuzluklar çıkarmak istediler. Bunun üzerine ikinci Murat Han tekrar tahta geçti ve Sultan Mehmed'i Manisa'ya gönderdi. İlim adamlarından çoğu birer bahane ileri sürerek Manisa'ya gitmek istemediler. Molla Hüsrev Hazretleri kadı askerlikten istifa ederek şehzade ile birlikte Manisa'ya gitmeye karar verdi. Şehzade onun bu kararını duyunca vazifenize devam edin. Zira memleketin size ihtiyacı var, dediyse de Molla Hüsrev Hazretleri, Manisa'ya giderken sizi yalnız bırakmam uygun olmaz, müsaade buyurun geleyim, diyerek samimiyetini bildirdi ve birlikte Manisa'ya gitti. Şehzade Mehmet, bu muhterem alimden çok faydalandı ve ondan bir kısım ilimleri tahsil etti. Fatih Sultan Mehmet Han tekrar tahta geçince o da İstanbul'a geldi. İstanbul'da Galata ve Üsküdar kadılıklarına tayin edildi. Bu arada Ayasofya müderrisliğini de yürüttü. Bir ara Bursa'ya gidip bir medrese kurarak ilim öğretmekle meşgul olduğu sırada Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'a davet edilerek 1460 Hicri 865'te Şeyhülislamlığa tayin edildi. Molla Hüsrev Hazretleri yirmi sene adalet ve hakkaniyetle şeyhülislamlık vazifesini yürüttü. Fatih Sultan Mehmet Han Molla Hüsrev Hazretlerini çok takdir ederdi. Molla Hüsrev Hazretlerinden söz ettiği zaman zamanımızın Ebu Hanifesidir diyerek teveccüh ve sevgisini belirtirdi. Molla Hüsrev Hazretleri buyurdu ki: Dünya ve ahirette insanın şerefi ve iki alemde üstün derecelere nail olması ancak doğru itikad olan ehli sünnet itikadında bulunmak ve salih amel işlemekledir. Allahü Teala peygamber efendimizi sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin sonuncusu ve doğru yolu gösterici olarak gönderdi. Ondan sonra da onun ümmetinden büyük alimler yarattı. Bu alimler de onun bildirdiklerini insanların anlayacakları bir şekilde izah ettiler. Allahü Teala bu alimlerden dört mezhep imamını seçti. Bu büyüklerin ihtilafını rahmet kıldı. Diğer fıkıh alimleri de bu alimlerin mezheplerine göre fetva verdiler. Allahü Teala bu büyük alimler arasında da en büyük imam ve yüksek himmet sahibi ümmetin ve dinin kandili İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit Hazretlerini seçti. Onun yaptığı hizmet sebebiyle Allahü Teala onun makamını cennetin en yüksek derecesinden eylesin. Şüphesiz ki Ebu Hanife Hazretlerinin dini hükümlere dair bildirdiği şeyler dalgaları birbirlerine çarpan bir deniz. Hatta sapıklığın karanlığını gideren parlak bir kandildir. Molla Hüsrev Hazretleri başka bir sohbetinde sevenlerine buyurdular ki, cem i zıddeyn muhaldir. Manası, iki zıt şey bir araya gelmez. Efendim, hem karanlık olsun hem de aydınlık olsun. Öyle şey olmaz. Ya o, ya o. İşte cem i zıddeynin en bariz misalinden biri de dünya ve ahirettir. Dünya sevgisiyle ahiret sevgisi katiyen ama katiyen bir kalpte olamaz. Neden? Biri ateş, biri sudur. İkisinin yan yana olması muhaldir. Onun için bütün büyüklerimiz buyuruyorlar ki, bu dünya ahiretin zıddıdır. Bu dünyada her türlü engeli aşarak, her türlü tesirlerin dışına çıkarak, bir kul Allah sevgisini, ahiret sevgisini kazanırsa, dikenli tarlada salimen yürüyor demektir ki Allahü Teala onu koruyor, dikensiz ve tehlikesiz yerlerden yürüyordur. Peki biz de yürüyelim. Öyle yağma yok. Öyle olsaydı peygamberler gelmezdi. Peygamberlerin gelmesinin sebebi ve onların varislerinin oluş sebebi bu diken tarlasının içinde yürürken dikenlerin batmayacağı yerden bizi yavaş yavaş götürerek selamete çıkarmaktır. Onun için bu iş katiyen hocasız olamaz, mümkün değil. Birinin yol göstermesi, söylemesi ve ikaz etmesi lazımdır. Bir mübarek zat talebelerini almış ve bugün bir kır gezisi yapalım demiş. Bir bayıra gelmişler. Hoca efendi Herkes ayakkabılarını ve çoraplarını çıkarsın demiş. Emir demiri keser. Hoca da dahil herkes emri yerine getirmiş. Hoca tarlada yürümeye başlamış. Tarla deve dikenleri doludur. İki adım atan deve dikenlerine bastıkça kan içinde kalıp yere yatıyormuş. Talebeler, hocam bizim ayaklarımız kan revan içinde kaldı. Artık bizim bir adım atacak halimiz kalmadı. Allah aşkına durun diyorlar. Hoca o zaman geri dönüyor ve bir ayeti kerime okuyor. Allahü Teala buyuruyor ki: Siz cennete hemen kolayca gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Dünyada çile çekmeyen ahirette rahat bulamaz. Dünyada acı çekmeyen ahirettekileri anlayamaz. Dünya ahirete nazaran zindan gibidir. Bir mübarek saat vefat etmiş. Dünyadan bize ne getirdin demişler. Ben size ne getireyim? Cenab-ı Peygamber aleyhisselatu vesselam buyuruyorlar ki, Ed-dünya siccinül mü'minun ve cennetül kafirun. Dünya mü'minin zindanı, kafirin cennetidir. Ben zindandan geliyorum. Hapishaneden çıkarılan bir kimse oradan ne getirebilir ki? Kurtulduğumu size müjde olarak getirdim diyor. Hem sordu hem de cevabını verdi. İşte hadise budur. Siccin hapishaneden daha tehlikeli bir yerdir. Hapishaneden kurtulan ne yapar? Sevinir. Onun için büyükler buyurdular ki: Kardeşim, ölümden korkulur mu? Ölüm feraha çıkmaktır. Ölüm hürriyete kavuşmaktır. Ölüm bütün ağrılardan, sızılardan kurtulmaktır. Ölüm büyüklere kavuşmaktır. Sonra Hazreti Peygamber aleyhisselatu vesselam, müminin kabri cennet bahçelerinden bir bahçedir. Kâfirin mezarı da cehennem çukurlarından bir çukurdur. İnsanın maddi ve manevi başarısının en büyük engeli kendi nefsidir. Çünkü insanın nefsi daima helale değil, harama meyyaldir. Yani Allahü Teala'yı memnun etmek değil, kendi gibi mahlukları razı etmek, memnun etmek iddiasındadır. Bu yanlıştır. Yarın ahirette hesap insanlara değil, Allahü Teala'ya verilecektir. Orada yandım Allah diyeceklerdir. Orada kimin kime faydası olabilir ki? ancak cenab Hakk'ın razı olduklarına izin verilecektir. İzin kime verir? Onun razı olduklarına verir. Sen onun razı olduklarına kavuşmamışsın, buluşmamışsın, onların rızasını, duasını almamışsın, sonra himmet hocam diye ortalıkta dolaşıyorsun. Ahiret hayatı çok yakındır. Göz açıp kapayıncaya kadardır. Herkes ahirete giden kapıdan geçecektir. Mübarek bir zat buyurmuş ki: Acip limen talebe dünya vel mevtü yatlı buha. Ben şu insana hayret ediyorum ki gece gündüz sadece nefsini düşünüyor, malı mülkü düşünüyor, hiç ahiretle ilgisi yok. Halbuki ölüm de onun arkasından geliyor, ona taliptir. Azrail aleyhisselam İki farklı kişinin ruhunu almak üzere vazifelendirilmiş. Bu sırada bir padişah şehir turuna çıkmış. Ama burnu yukarıda, kibrinden aşağılara bakamıyor. Azrail aleyhisselam padişahın önüne ihtiyar bir zat olarak geliyor. Padişahım, size çok özel bir şey söyleyeceğim. Yanındakilere tutun şunu diye emir veriyor. Tutuyorlar ve bize söyle diyorlar. Padişahım bu çok özel bir şeydir. Kulağınıza söyleyeceğim. Herhalde bu işte bir iş vardır. Kulağını uzatıyor. Evvela bana bir bakın diyor. Ben Azrail'im. Vakit tamam diyor. Bir dakika demeye kalmadan kibirli padişah attan tepesi üstü düşüp ölüyor. Azrail aleyhisselam yine bir ihtiyar şeklinde bu defa bir köye gidiyor. Bir kapıyı çalıyor bir delikanlı "Hocam buyurun." diyor. "Ben babanı ziyarete geldim." diyor. İçeriye babasına dönüyor ve "Baba bir ihtiyar amca sizi ziyarete gelmiş." Babası o esnada Kur'an-ı Kerim okuyor. "Oğlum al içeri. Ben de zaten onu bekliyordum." diyor. "Hoş geldin. Biraz geç geldin. Hayırdır inşallah." "Evet, vakit tamam da ama ufak bir işim vardı, onu hallettim." diyor. Allahü Teala buyurdu ki, kulum nasıl isterse, ne zaman isterse ruhunu öyle al. Şimdi Kur'an-ı Kerim okumam bitti. Sen biraz bekle. Ben iki rekat namaz kılayım. Ruhumu secdedeyken al diyor. Namaza başlıyor. Birinci secde tamamlanıyor. İkinci secdede o şekilde kalıyor. Çünkü kulun Allahü Teala'ya en yakın olduğu yer ve zaman secdedir. Allahü Teala'nın kulunu en sevdiği hal secdede olduğu vakittir. Çünkü secde insan gururunun sıfırlandığı, zillet ve aşağılığın en zirveye ulaştığı zamandır. Cenab-ı Hak bundan razıdır. Cenab-ı Hak kibirlileri, kaba dayıları, dayılık yapanları sevmiyor. Allahü Teala yediklerinizle bize kuvvet verir mümin dua ederken, Ya Rabbim, verdiğin şu nimetlerle elde ettiğim güç ve kuvveti senin yolunda harcamamı nasip et der. Böyle bir dua yapılınca Cenab-ı Hak, onun her zerresinde hem maddi ve hem de manevi güç kuvvet yaratır. Bundan da hayırlar zuhur ediyor. Çünkü insanın gideceği yer ve adım yediği gıdaya bağlıdır. Helalle beslenen vücut, daima helal yere gider. Haramla beslenen vücut, elini kolunu bağlasanız camiye gidemez. Çünkü cami cennettir, haram ateştir. Ahirette ateş ve cennet bir araya gelmez. Cem-i zıddeyn muhaldir. Molla Hüsrev Hazretlerinin Şahsiyeti Molla Hüsrev Hazretleri, orta boylu, gür sakallı, kıymetli elbise giyen, başında küçük bir sarığı olan heybetli, tevazu sahibi bir zat idi. Güzel ahlak sahibi, vakur, yüksek ilmiyle İslam dinine uymakta gayretli ve titiz idi. Bu sebeple halkın ve devlet adamlarının sevgisini ve hayranlığını kazanmıştır. Medresede derse gideceği zaman talebeleri onun evinin önünde toplanır, saygı ve tazimle onu medreseye götürür yine o şekilde evine getirirlerdi. Büyük alim yalnızlığı ve kendi işini kendisi görmeyi severdi. Konağında birçok hizmetçiler olduğu halde Molla Hüsrev Hazretleri hiçbirini kendi hizmetinde kullanmaz, odasını kendisi süpürür, lambasını kendisi yakardı. Molla Hüsrev Hazretleri birçok talebe yetiştirmiş kıymetli bir fıkıh alimi olduğu gibi bir şair olarak da tanınmıştır. Molla Hüsrev Hazretleri önceki alimlerin kitaplarından her gün iki yaprak yazmayı adet haline getirmişti. Vefat ettiği zaman geriye bıraktığı terekesinde kendi el yazılarıyla yazılmış pek çok nefis eserler çıkmıştır. Ömrünü ilim öğretmek ve yazmakla geçiren Molla Hüsrev Hazretlerinin birçok kıymetli eseri vardır. Bu eserlerinin önemlileri şunlardır. 1. Dürerül Hükkam fi Şerhi Gureril Ahkam. Fıkha dair olan sık sık müracaat edilen bu en önemli eseri bütün Türk Osmanlı medreselerinde şerhleriyle beraber ders kitabı gibi takip edilmiştir. Molla Hüsrev Hazretleri bu eserini 1472 Hicri 877 senesinde yazmaya başlamış, 1478 Hicri 883 senesinde bitirerek Fatih Sultan Mehmet Han'a takdim etmiştir. Kendi el yazısıyla Fatih Sultan Mehmed'e hediye ettiği Dürer nüshası İstanbul'da Köprülü Kütüphanesindedir. Molla Hüsrev Hazretleri dostlarına yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: Evliyaullah'tan bir zata vefatından sonra rüyada görününce geri dönmek ister misin diye soruluyor. Diyor ki, dünyanın tamamını hesap sorulmamak şartıyla verseler istemem. Tek şey için isterim, kapı kapı dolaşıp ölüm ve kabir hallerini anlatmak için. Hak ile batılı ayırana alim denir. Çok kitap okuyana, çok ilmi olana alim denilmez. Çok kitap okumakla doğruyu bulmak mümkün değil. Doğru kitabı çok okumakla ancak doğruyu bulmak mümkün. Yaptığımızı Allahü Teala'nın rızası için yapalım. Ahmed'e çalışıp Mehmet'ten para beklenmez. Kim gösteriş için aferin desinler diye yapmışsa Cenab-ı Allah sana aferin dediler. Benden ne istiyorsun diyecektir. Abdülkadir Geylani Hazretlerine siz ne mübarek bir zatsınız demişler. Nereden biliyorsunuz diye sormuş. Herkes sizi met ediyor, sizden söz ediyor demişler. Buyurmuş ki, bu insanlar böyledir. Bugün severler, yarın söverler. En iyisi bırak da biz insanlar için değil, Allahü Teala için Müslüman olalım. Allahü Teala'ya tevekkül edelim. Tevekkülü azalanın imanı zayıflamış demektir. Tevekkül kalmayınca iman da kalmaz. Tevekkül her türlü sebebe yapışarak gayret göstermek, sonucu Allahü Teala'dan beklemek ve sonucun mutlaka hayırlı olacağına inanmaktır. Allahü Teala kendisine güvenene kesinlikle ama kesinlikle sahip çıkar, onu korur. İnsanlara güveneni ise insanların eline bırakır. Kim olursa olsun gıybetini yapmayın. Kadınlarınız da evlerde gıybet yapmasınlar. Gıybet içki içmekten, kumardan daha büyük günahtır. Gıybet kanser gibidir. Girdiği yer iflah olmaz. Gıybet edene sus diyene yüz şehit sevabı verilecek. Gıybet edenleri susturun. İnsanda nasıl bir kalp gözü var ise, aynı o şekilde kalp burnu da vardır. Her günahın kendine has bir pis kokusu mevcuttur. Kalp burnu açık olan insanlar bu kokulara alır ve onun habis kaynağından uzaklaşırlar. Evliya olma yolunda kalp gözü açılan insana verilen ilk nimetler kalp burnunun açılması ve kabir ehliyle konuşabilme nimetleridir. Mürşidi kamil olan kişi bir işkembe temizleyicisi gibidir. Yanına gelen kişileri günahlarından husule gelen kötü kokularından pisliklerinden arındırır. Dünya için çalışana rahat yoktur. Rahat etmek için ölüme hazırlanmak lazım. Ölümü düşünen rahat eder. Dünya için çalışan yorulur. Ahiret için 24 saat çalışan yorulmaz. Çünkü onun hedefi var. Allah rızası için çalışır. Başarılı olmak için nefsi terbiye etmek, çürütmek lazım tohumu toprağa atınca çürümeden ağaç meyve vermez. Nefs tohuma benzer. İnsanlara hizmet etmek için nefsi çürütmek lazım. O zaman meyve verir. Öyle insana herkes sever. Ehli sünnet alimlerini yani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem varislerini tanımak çok büyük nimettir. Tanıyanla tanımayan arasındaki fark görenle kör arasındaki fark gibidir. Görmek şart değil, tanımak önemli. Ebu Cehil de Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem gördü ama inkar etti. Kalp, Allahü Teala'ya en yakın organdır. Onun komşusudur. Kalp rahatsız olunca komşu da incinir. Kalp kırmayın. Hiç kimsenin kalbini incitmeyin. Birçok kişi komşu yüzünden evini değiştirmiştir. Aman dikkat edin. İlim, amel ve ihlas şarttır. İlim yok, amel ve ihlasın olması mümkün değil. İlim var, amel yok, yine olmaz. Hepsi var, ihlas yok, yine işe yaramaz. İlim de olacak, amel de. Ve bu amel, ihlas ile yapılacak. İhtiyarlara hizmet etmek çok büyük nimettir. Evinizde ihtiyar varsa, bunu büyük nimet bilip çok hizmet edin. Onları memnun edin, gönüllerini kazanın. Dini doğru bilmeyen insan topaca benzer. İp sarıp çeviren herkes döndürür. Dinini bilmeyenin dini yok demektir. Kalbin Allahü Teala'dan başkasına meyil etmesi Allahü Teala'nın azabını çabuklaştırır. Farz namazlarında yapılan dua farz namazın nafile namazı olan üstünlüğü gibidir. Bir şeye ihtiyaç duyulduğu halde çalışıp onu temin etmemek, çoluk çocuğu perişan bırakmak cahillik ve tembelliktir. Nefsine uyan perişan olmuştur. Artık yatıp kalkarken onun yoldaşı şeytandır. Zehir ölümün habercisi olduğu gibi günahlar da küfrün habercisidir. Elini, sofranı ve kapını açık tut. Gözünü, dilini ve belini bağlı tut. Kul için güzel ahlaktan daha iyi mertebe yoktur. İnsan güzel ahlakı ile dünya ve ahirette yüksek derecelere kavuşur. Münakaşaya girişmek fayda kapılarını kapatır. Sükût sana vakar kazandırır ve seni özür dileme zahmetinden kurtarır yumuşaklık, sakin olmayı çabuk sağlar ve zor olan şeyleri kolaylaştırır. İnsanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeylere muhabbet etmek bütün kötülüklerin başıdır. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. Bu büyüklerimizin şefaatine nail eylesin. Amin.